Yayları ne bekliyor peki? Yaylar, vallahi yayları direkt birinci evden vuruyor. Yani zaten yay olayları. Yani yay, ikizler yay aksında olacak bütün dolunay. Aralık ayında ikizler yay aksında dolaşıyoruz habire. Bir kere yaylar yani ilişkiler konusunda netleşiyorlar. Ya diyorlar abi ben ya herru ya merru. Yani boşanıyorlarsa boşanıyorlar, evleniyorlarsa evleniyorlar ki bu böyle çok hayıra alamet değil sanki. İkili ilişkiler konusunda çatırdayacaklarını konuşabiliriz. 9 Aralık'la 22 Aralık arasında bir çatırdama var. Dolayısıyla ve bu onların adres değişikliğine sebebiyet verebilir. Yaylar adres değişiklikleri oluşturabilir. Şimdi ilişkiler bazlı. Birinci evden vuruyor, dördüncü eve vuruyor. Sanki ben aileme karşıyım gibi. Ya da ailemdeki otoriteyle tartışma yaşıyorum. Ya da otorite saydığım bir figürle aile çapında, ama bakın ailedeki otoriteden bahsediyorum. Ya da eğer bu yay eğer bir devlet otoritesiyle muhatap oluyorken de sorun yaşayabilir. Mesela bir vize almakla ilgili sorun yaşayabilir. Ondan sonra Ocak ayında denesin. Yani vize konuları Şubat'a bıraksın. Orada daha rahat alır. Ya da ailesiyle ilgili sorunlarını daha çok hani Şubat'ta daha rahatlar. Ama maalesef Aralık ayında aile, yani adres değişiklikleri, kaotik süreç yaylarda birazcık ön plana çıkıyor diyebilirim ve ilişkide skandallar meydana gelebilir, ifşalar ortaya çıkabilir ve bunu midesi kaldırmayabilir vesaire vesaire olaylar gündeme gelebilir yayların hayatında. İkili ilişkiler konusuna dikkat, özellikle oradan patlayabilirsiniz yani.
Kariyer ve sağlık, ekonomi. Özellikle iş arayan yaylar ya da işinden memnun olmayan yaylar.
Yaylarda şöyle, yaylar, evet yaylar size tavsiyem 2026 Şubat'ta çok güzel, oradaki transitler sizi daha güzel etkileyecek. 2026 Şubat'tan sonra sizin çok güzel bir süreç başlıyor yaylar. Şu anda Güney Ay sizin kariyer noktanızdan geçiyor. Hani çok zaten siz bir yıldır falan zaten kariyer konusunda sıkıntılarınız olmalı. Daha çok içe döndünüz ve yani bir şeyleri planlıyormuş gibi görüyorum sizi. Yani bir şey planlıyormuşsunuz gibi duruyor. O planladığınız şeyi hayata geçirmekle ilgili 2026 yılında çok güzel fırsatlar yakalayacağınızı düşünüyorum. Çünkü 2026 Şubat'tan sonra herkesin hayatı değişecek.